Hepinize merhaba arkadaşlar, ben John ve bugün yanımda kimse yok, tek başıma kütüphaneyi düzenleyeceğiz. Kütüphane demişim, şeyi, ee, büyü alanını. <coughs> Ruzo'dan habersiz bir şekilde büyü alanını bugün düzenleyeceğiz. Büyü alanını düzenlemek için yani kafama ne eserse o tarz şeyler yapmayı düşünüyorum. on dokuz tane cam var mesela burada. Bu camları alacağım. Şuraya bunun üstünü camla kapatacağım. Evet. Sonra e, şöyle şöyle şuraları bir kırayım ben. Evet. Ya da dur, şöyle daha güzel olur ya. Şöyle bir şeyler deniyorum ama şu an. Sonra şuradan crafting'e gidip birazcık daha merdiven craftlamam lazım. Şöyle gelelim. Tık tık tık. İyi, sonra cama şunu şuradan alıp şöyle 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 yaptım. on iki tane de etrafını kapatırım ama önce şuradan bir yemeklerimi alayım. <coughs> Şöyle ilerledik. Buradan buraya çıktık. Böyle. Yani bu video bir tık kısa oldu, haberiniz olsun. Öyle çok ayrıntılı bir şey de yapmadım. Bir de şöyle girişini birazcık düzenleriz. Kırık taşla yol çekeyim buraya. Evet, bu sandık da doldu. Sandıklarımız tükeniyor.
Böyle böyle yaptık. Bunu buraya koyduk. Sonra eee, buradan bunu alayım. Şöyle bir bakıyorum da kırık taş hiç mi yok evde ya? Heh, burada tamam. İkisi de kırık taşımızla da şurayı şöyle ufak bir yol çekelim. Oh. Çok fena bir drop yedim bir anda. Allah, baltamızı attık yanlışlıkla. Hı. Buraları da böyle. Bu bölüm bu bölüm birazcık sıkıcı olabilir. Yani öyle çok yapılacak bir şey de yok. Oyunu da bitirmiş gibi bir şey olduk zaten. Bundan sonraki hedefimiz zaten Netherite set olmak olsun. Şöyle güzel de durduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle bir bakalım ne büyüsü gelecek direkt. Bir büyü basalım. Büyüsüz bir demir kılıç mesela. <coughs> Buradan buraya girelim. Hop. Mesela darbe dört tarzı şeyler geliyor. O zaman bu kısa bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.